Türk ünlülerin yaşlarını soruyorum. Tarkan
58.
51.
52. Sezen Aksu
Kankim 65.
72.
71. Hande Erçel
33.
30.
32. Burak Özçivit
36.
<laughs> Yok ama 42.
41.
Aa.
Tabii.
<laughs> Serenay Sarıkaya
40.
32.
34. Kerem Bürsin
34.
36.
38. Aras Bulut İynemli
Bu da 34.
Bu benle yaşıttı da 33.
35. Bunu nokta atışı bilmenizi.
Biz mi doğurduk amına koyayım ne? <laughs> Yani herhangi bir nokta atışı bilebilirim ama.
Ya çocuğunuz gibi ya. Aynen.
Tam tarif edeceksin ona.
Arda Güler
Ama lan. Hadi.
Ay amına koyayım.
<laughs> 19.
19. Dur lan ben bastım 19 bir dakika. 19.
20. Evet.
20.
Nasıl ya? Amına koyayım ya.
Mesut Özil
39.
38.
36.
37 diyecektim.
Burak Özdemir.
Kim lan o?
Ben <laughs> Sen kimsin lan yaşın?
<laughs> Ama <laughs> boşuna bastım bir.
Senin yaşın kaç amına koyayım?
Adam hiç 35. Hiç gözümün önünde gelmedi oğlum adam.
Kaç dedin sen?
35 dedim ben.
34.
31.
Ha, aldık hadi.